Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir güneş hücresi nasıl elektrik üretir bunu tartışacağız. Güneşten gelen fotonlarla içeride nasıl bir olay gerçekleşiyor da sonucunda biz elektrik üretiyoruz, bunu öğrenmeye çalışacağız. Bu videomuzda sadece güneş hücresinin nasıl elektrik ürettiğini göreceğiz. Güneş hücresinin ham maddesinin nasıl elde edildiğini, güneş paneline dönüşene kadar hangi adımlardan geçtiğini başka bir videoda göreceğiz. Günümüz güneş hücrelerinde genel olarak bir yarı iletken olan silisyum kullanılır. Fakat silisyum saf haldeyken istediğimiz seviyede enerji üretemez. Bu nedenle dopingleme dediğimiz işlemle silisyum içerisinde bazı elementler eklenerek PN eklemi oluşturulur. PN eklemini ve buna neden ihtiyaç duyduğumuzu videonun ilerleyen dakikalarında anlayacağız. Şimdi P katman ve N katman nasıl elde edilir bunu anlamaya çalışalım. Bildiğiniz üzere silisyum elementinin son yörüngesinde 4 elektron bulunmaktadır. Bu 4 elektron diğer silisyum atomlarla bağ kurarak kararlı hale geçer. N tipi bir katman elde etmek için son yörüngesinde 5 elektron bulunan fosfor gibi bir elementi silisyum içerisinde belli oranda ekleriz. Bu 5 elektrondan 4'ü silisyum atomlarla bağ yapar ve bunun sonucunda bir serbest elektron elde etmiş oluruz. P tipi bir katman elde etmek için ise son yörüngesinde 3 elektron bulunan bor gibi bir elemente ihtiyaç duyarız. Bu 3 elektron 3 silisyum atomuyla bağ kurar. Dördüncü silisyum atomuyla bağ kuracak elektron kalmadığından o kısımda hol dediğimiz bir boşluk oluşur. P ve N katmanlarının birleştiği bu bölgede yukarıdaki serbest elektronların aşağıdaki boşluklara dolması suretiyle bir difüzyon meydana gelir. Bu difüzyonun meydana geldiği bölgeye ise tükenme bölgesi denir. Tükenme bölgesinin üst kısmında elektron verdiği için artı bölge, alt kısmında ise elektron aldığı için eksi bölge oluşmuş olur. Ve böylece yukarıdaki artı bölgeden aşağıdaki eksi bölgeye doğru bir elektriksel alan elde etmiş oluruz. Tükenme bölgesinin sınırlarını belirleyen asıl olay işte bu elektriksel alandır. Burada gerçekleşen difüzyon belli bir genişliğe kadar devam eder. Ve arada oluşacak elektriksel alan yukarıdaki serbest elektronların aşağıdaki boşluklara ulaşmasını engelleyecek seviyeye çıkmış olur. Buraya kadar olan kısmı hallettikten sonra şimdi sıra tükenme bölgemize foton iletmekte. Gelen foton tükenme bölgesindeki elektrona çarparak elektronu oradan koparır. Ve biz bir elektron ve bir boşluk elde etmiş oluruz. Bu elektron ve boşluk tekrar birleşmeden önce elektriksel alan elektronları yukarı doğru iter. Oluşan boşluğa ise bir altta bulunan elektron gelip yerleşir. Onun oluşturduğu boşluğa ise alttaki elektron gelip yerleşir. Ve böylece boşlukları da aşağı doğru itmiş oluruz. Peki biz neden sadece tükenme bölgesindeki elektron kopmalarını konuşuyoruz? Elektron kopma işlemi tüm hücre boyunca gerçekleşir. Fakat diğer kısımlarda elektriksel alan bulunmadığından oluşan elektron ve boşluk tekrar birleşir.
Olayımız tükenme bölgesinde gerçekleştiği için gelen fotonun kolayca tükenme bölgesine ulaşmasını isteriz. Bu nedenle N katman P katmana göre çok daha ince olur. Elektronların bu şekilde koparılmasından sonra üst kısımda bir elektron yoğunluğu, alt kısımda ise boşluk yoğunluğu meydana gelir. Ve üst kısım ile alt kısım arasında bir potansiyel fark oluşur. Ve bunun sonucunda biz bir pil elde etmiş oluruz. Ve son olarak güneş pilimizi ampul gibi bir dirence bağladığımızda N katmanda biriken elektronlar kablolardan geçerek önce ampulü yakacak ve sonrasında P katmana dönerek boşlukları doldurmuş olacak. Ve bu şekilde devam eden bir döngü elde etmiş olacağız. Ve videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle bir güneş hücresinin içerisinde gerçekleşen olayı anlamaya çalıştık. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle güneşli günler dilerim.